3, 2, 1.
Evet, başladı. Barış önde. Barış önde. Furkan arkada. Barış önde.
Çabuk.
Barış geri döndü. Furkan arkada. Barış zıpladı. Yetişiyor. Barış yine gitti öne. Furkan yetişti. Evet. Barış kazandı. Şimdi Ahmet 2 Ahmet. Evet, herkes hazırlanıyor.
3.
Önce sarılıyorlar. Birbirlerine ağlıyorlar.
Şike yapıyorlar.
Şike yapıyorlar. Beni geçme, ben şişkoyum diyor. Olmaz diyor, ben Suriyeliyim.
3.
Başladılar.
Ahmet.
Ahmet geride. İki Ahmet yarışıyor. Hadi Ahmet, hadi gayret Ahmet. Rezil etme kendini Ahmet. Rezil etme.
Bak yapma. Bak içeri.
<coughs> Hadi Ahmet. Evet. Ahmet kaybetti. Aa. Bitti. Ahmet kaybetti.
Gelsene, niye oynamıyorsun?
Adam bekliyor, sırasını bekliyor. Ahmet, bunlar cıvıttı Barış.
Abi çubutmayın ya.
Abi çubuttu.
Cıvıt.
Tamam hadi kabul ediyorum. Üçünüz ben tek lan.
Oo, 3'e 1 diyor arkadaş.
Yiyor mu lan meydana?
Tamam gel.
Hadi lan Ahmet gel şimdi ikimiz.
3.
Onda biter Kadir abi, tamam mı?
Tamam.
Aynı koş. 3.
Başla.
Sen niye baş? Kadir abi başlasın oğlum.
1, 2, 3.
Ölüyor da ya.
Evet, Barış önde. Ahmet arkada. Barış önde. Barış önde. Barış atlıyor. Berat kafa kafaya geldi. Atlamalar. Barış gitti. Evet. Geçti. Barış bitirdi. Ahmet daha yeni geliyor. Bitti.
Ahmet sen benim daha kötüsün.
Ahmet.
Evet. Şimdi Furkan'la yarışıyorlar. 1-0. Çık. Evet, Barış yine kapışıyor.
Bir sefer çok oldu hadi.
1 1, 2, 3 başladılar.
Tarafa geçip sen niye burada?
Evet, yine geliyor. Barış geride. Furkan önde. Barış yetişiyor. Furkan öne geçti. Barış geriledi. Furkan geçti. Şimdi atlama grubuna girdi. Şimdi atlıyor. Furkan atladı. Barış geride. Yetişemiyor. Evet, Furkan yendi. Barış daha orada nefes alıyor. Bitti. Evet. Barış yenilgiyi kaybetti.
Yenecek dedim.
Yani.
Hadi 1-1.
Ben ne yapayım lan?
Hadi gel Ahmet.
Ben.
Evet.
Yok oğlum.
Tamam gel Suri.
Suri.
Hadi.
Yenenle biter. Kim yenerse o biter, tamam mı?
Hadi hadi çıkar şov yap.
Abi!
Çıkar.
Çık.
Abi ben oraya geçeceğim
Çık.
Çıkar şov yap.
abi.
Çıkar şov yap.
Ya hile var. Barış buradan da gidiyor.
Şov yap.
Şu tarafa götür.
Çık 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 çık.
Daha olur. Ne yapıyorsun?
Çık arkadaş çık.
Ay diyor haksızlık oluyor diyor.
Yenen kazanıyor 1-1.
Evet Kadir abi bak buradan şu taraftan başlayalım daha hızlı gidiyor oraya.
Fark etmiyor ya, fark etmiyor.
Ahmet şov yap.
1, 2, 3. O hızda kalmış. Atlama hikaye. Ne kadar hızlı olursa alır. Evet. Ahmet önde. Barış önde. Ahmet yine. Kafa kafaya. İkisi kafa kafaya. Devam et. Devam et. İkisi eşitleme. İkisi de aynı kafada. Kim atlarsa önde. Atladı. Barış geldi. Ahmet geldi. Sonuna kadar da. Kafa kafalar. Zıplamalar. Evet. Evet.
Ama altıma geçti.
Ahmet yarım milimle kazandı.
Ama altıma geçti abi, öyle şey var mı ya?
Ben alamam altıma.
Üstüme geçti altına da.
Daha iyi, daha iyi.
Evet.
Mana.
Ne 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 ne.
Hey gel oğlum.
Nana.
Evet, Barış 2'ye tek yarıştığı için aferin. Yenildi ama. Mücadele ettiler. Kendi kaşındı.
Her zaman kardeşim.
2'ye 1 dedi.
3'e 1 dedi.
<laughs>
Ne diyor?
Üstüme çıktı bu pezevenk.
Ben olmasam yeniliyorlardı Kadir abi.
Yemedin ki.
Ben ama çağırmasaydım.
Yenemediğin kişinin eline verirsin. <laughs>